Geri vites var bende ama bakalım.
İlyas abi. İlyas abi ne oluyor? Oo uçtu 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 uçtu. İlyas abi uçtu.
Haydi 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 haydi.
Hadi Şükrü abi eli, ısın ısın Şükrü.
Ben suda ısınırım. <laughs>
<laughs> Hasan abi ısın Hasan abi. Isın ısın.
Ve
İlyas abi hadi hadi. Üçünüz beraber master'la yan yana gelin master'lar.
Köprüye doğru.
Evet yok resim al resim alacağım şey de alacağım bak. Alın. Evet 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 evet.
kapatmadığımızın resmi.
Evet şimdi durduk.
Abi showtime. Hadi neresin? Hadi neresin?
Abi de Rasim abi.
Gel Salih abi gelin abi.
Abi madem öyle showtime hadi.
Yalanlar.
Çok tay.
Hadi abi.
Şovun krallığı yapacağız bugün burada.
Abi gelsene.
Vallahi birazdan bir kalıp burada döneceğiz ama hayırlısı.
Evet hadi. Hadi beyler.
Hadi beyler ben şu anda çekeyim, videodasınız da aynı zamanda.
Konsantre oluyoruz abi.
Ben göreyim hadi. Şükrü çıkar hadi çıkar elbiseni. Hadi İlyas abi ya.
Zor olan ne abi?
Sana bu nedir ya?
He?
Bu nedir senin için ya?
Abi biraz çıkartıyorum bak.
Evet ya.
Bugün on yedi Aralık iki bin on altı.
Ya şey varken Mehmet varken bana
Sezon, deniz sezonuna devam.
on yedi Aralık ya vay be. on yedi Aralık'ta denize giriyor.
Deniz sıcaklığı sekiz buçuk derece.
Oo!
Cüneyt atladı.
Yok canım. Aklı olan gelmesin diyor. Aha.
Oh!
<laughs> Yalan söylüyorum seni var ya.
Harika.
Harika.
<laughs> Harika diyor ya.
Bu abi. Bu kadar sıcak görmemiştim yani.
Ne diyorsun?
Gerçekten süper.
İyi gel bize gelelim o zaman.
Oh.
Ya insanın var ya.
Vazelin var mı sende?
Dışarısı soğukmuş be.
Ha var da.
Dışarısı soğuksa atlayalım biz de içeriye.
Ya kandırmayın bizi.
Vallahi güzel. Çok iyi, çok iyi. Ama kıyafetli
Ya ben yüksek gemi atlayamıyorum, korkuyorum ben.
Şükrü.
olan taraflar iyi.
Atla atla bir şey olmaz.
Güzel güzel Hasan abi.
Şükrü çekim yapıyorum hadi ya.
Naklen yayındayız arkadaşlar.
Çayır çimen geze geze o.
Lan canlı yayın mı yapsaydım ne yapsaydım ya. Ya hadi'nin birini üşüdüm burada ya.
Hadi Mehmet.
Evet.
Hadi İlyas. Hadi Hasan abi.
Oh. Atlayalım mı? Haydi bismillah.
Haydi bakalım. Bravo.
Oo, yandım. Yandım. Yandım.
Bas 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 durma.
Ya ben at atlamaya korkuyorum ben ya.
Hadi Mehmet. Hadi Mehmet.
Ya korkma gözünü kapat atla.
Hadi. Bir, iki, üç.
Bismillah.
Yüz, yüz, yüz.
Hadi Hasan abi.
Evet. iki bin on yedi, iki bin on altı on yedi Aralık. Saat sekiz kırk üç.
<laughs> Don.
Su sıcaklığı sekiz derece.
Hasan abi.
Dışarısı iki miydi?
Hasan abi elim dondu hadi ya.
iki. Arkadaşlarım telefonu, telefonları tutarken elleri dondu. Biz ne yapacağız aşağıda?
Telefon.
Hadi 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 gevezeliği bırak.
İlyas Bey önümden çekil.
Soğuk abi ya.
İlyas abi.
Hadi bir, iki.
Hop!
Hop.
Yüz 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 durma durma.
Donduk abi ya.
Çarpışacaklar.
Çarpışmayın lan. <laughs>
Hah. Ne yapayım?
Hasan abi açılma Hasan abi.
Hasan abi açılma.
Hasan abi.
Dönmüyor, döner ya.
Abi çok pis akıntı var. Nereye dönecek?
He?
Çok pis akıntı var.
Aşağıdan döndü. Gel gel akıntı çok gel.
Akıntı var gel. Akıntı var.
Bir cezanı çıkarayım.
He?
He gel. Gel de göreyim. O geldi lan. Kurtardı kendini ha. Çıkın çıkın hadi yeter tamam.
Şimdi buradan çıkıyoruz.
Bak ayağın ip var. İpten tut.
İp var orada.
Ayağını bas oraya. Oğlum öyle değil. Ayağını bas oraya ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Havlular nerede abi?
Bu kadar yeter abi.
Yakıyor, yakıyor.
Ben şunlara bak. Acele etme sakın.
Evet. Hislerini alalım Şükrü Bey. Hemen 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 üzerine at.
Çabuk çabuk Mehmet çabuk.
Git ateşin yanına.
İstanbul uyuyor.
Vallahi uyusunlar. Bence de haklılar.
Hadi Hasan abi, hadi Hasan abi.
Ne ya? Acayip soğuk.
Bir saniye, bir saniye. Daha bitmedi.
Daha mı
Oo,
Oo Hasan abi.
atlayacaksın?
şov yapıyor Hasan abim.
Hasan abi bana bak.
Daha mı atlayacaksın?
Atlayacaksın atla.
Arkada gemi var.
Yoksa alıyor, videodayım şu anda.
Evet. Video alıyor musunuz?
Oh. Maşallah maşallah sana.
Ben atlayayım bir de lan.
Gel lan atla.
Gel.
He?
Atla lan.
Hadi abi. <laughs> Durun bakayım. <laughs>
Elim elim dondu elim.
Bırak kendini gel.
Hasan atlayacağım yine.
Sen de benim de
Yeter.
yani bunu doğada deniz bak.
Ya bu ipi ne güzel düşürmüşler buraya ya.
Bak çat atıyor beni bak.
Faruk
Bak bak
İlyas alışıyor
abilerin işidir,
bak bak bak.
İlyas.
Mustafa abilerin işidir.
Görüyor musun?
Baba çekiyor musun baba?
Oo müthiş gidiyorsunuz ha.
Baba.
Uçak gibi gidiyorum ha.
Dur baba.
Oradan direkt al baba.
Gel.
Beyler boğazdaki güzelliğe bakın ya.
Tam boğaz alma ya baba.
Bekle bekle.
Yeter yeter.
Evet. Şükrü atlıyorsun hadi.
Ya Allah!
At. La.
Dur dur su dökeyim, su dökeyim.
Terlik ki.
İlyas al al İlyas.
Al şimdi de bu tarafa.
Hasan abi ben de senin için. Hasan abi bunu giyeceksin Hasan abi.
Abi su dökeyim ondan sonra.
Al tamam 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 çabuk çabuk çabuk.
Hasan abi bunu giyeceksin, hemen giy.
Bir metre, bir metre bu.